Usta ben buradayım.
Hı hı. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni şirketin, yeni makamın, yeni görevin.
Bu saat nezaket ziyareti için nezaketsiz bir saat.
Çok nazik bir adam olduğum söylenemez. En azından bazılarına karşı.
Gerektiğinde ben de değilimdir. Ne istiyorsun?
Canını istesem verecek misin?
Polat Alemdar, söyleyeceğim bir şey varsa söyle, çek git.
Ben seni dinlemeye geldim.
Neyimi dinleyecekmişsin?
Memleketi yönetecekmişsin. Medyayı yönetecekmişsin. Söyle bakayım nasıl yöneteceksin? Kimlere yönettireceksin?
Sen kimsin bana hesap soruyorsun?
İsmimi biliyorsun. Bir daha duymak istersen bir daha söylerim. Polat Alemdar.
Bak arkadaş, ben bu memlekete hizmet ettiğini düşünen çok adam gördüm. Bugüne kadar da hiçbirinin tehdidine, şantajına boyun eğmedim. Bundan sonra da değişecek değilim. Memleketine mi hizmet etmek istiyorsun? Git köyüne muhtar ol. Köyün mü yok? Gir hizmetime, ben sana yapacaklarını söylerim.
Tamam da sen kime hizmet ettiğini söyle, senin köyünün muhtarını tanıyayım. Bir Almanlarla geziyorsun, bir Amerikalılarla, bir İsraillilerle. Senin baban kim?
Haddini bil. Haddini bilirsen uzun yaşarsın.
Bilmezsem?
Öğreteceğim, öğreteceğim. Sana da senin gibilere de haddini öğreteceğim. Ben Davut gibi yufka yürekli değilim. İnsanları şımartmayı sevmem. Bütün şımarıklara her şeyi öğreteceğim. Şimdi ölmemek için elimi öpeceksin.
Haddini bilmek, az sonra ölecekmiş gibi yaşamaktır.
Sen beni öldüremezsin. Seni öldüreceğim. Leşini köpeklere yedireceğim. Köpeklere!